Selamünaleyküm dostlarım. Şair İsa Tufan söyledi. Sıla-i Rahim'deyiz. Allah kabul etsin. İşte mezarları ziyaret ettik, eşi dostu ziyaret ettik. Ve geriye Konya'ya dönüyoruz. Sıla-i Rahim deyince gerçekten yani süper bir şey. Çünkü geçmişi hatırlıyorsun, geleceği hatırlıyorsun, günleri hatırlıyorsun vesaire vesaire. Çok güzel bir şey. Ben de aklıma geldi. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani şimdi virüs meselesi var ya, herkes işte kurallara uymuyor. İşte ne bileyim yani maske takan yok, şunu yapan yok, bunu yapan yok bilmem ne. Ben de diyorum ki ya zaten hep birer virüs olmuşuz. Yani şey taksan ne olur, takmasan ne olur. Ama takarsak tedbir almış oluruz. Takdir Allah'tan, tedbir bizden. Mutlaka kurallara uyalım, maskeleri takalım. Ondan sonra efendime söyleyeyim ne bileyim toplumda yani birbirimize sıklaşmayalım, arada mesafeyi koruyalım vesaire vesaire. Tabii tercih sizin. Yani uyulursa çok güzel olur. Biz kazanırız. Tek bir kıta bir şiir aklıma geldi. otuz dört kıta şiir de bir kıtası aklıma geldi. Dürüstlükle, doğrulukla. Şimdi oturup konuştuğumuz zaman toplumda falan işte dünya fani diyoruz. Ya kardeşim dünya fani değil. Dünya niye fani olsun? Dünya toprakla, suyla yaratılmış bir cisim. Fani olan biziz. Şiirimi okuyorum ve bir kıtası aklıma geldi. Dünya sen fani olmasan, insanlar da sahtekar ve yalancı. Kimse eğri yola, eğri yola sapmazdı ve tutmazdı. Ne yüce Allah'ı ne Hazreti Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Allah şifalar versin tüm hastalarımıza. Hayırlı günler diliyorum.
Selamun aleyküm sevgili dostlar. Sıla-i Rab, e, Sıla-i Rahim yapmak üzere e, köyümüz Gerez'e geldik. Ve Sıla-i Rahim'imizi yaptık. Konya dönüş yolundayız. E, özellikle geçmişlerimize Allah gani gani rahmet eylesin. Hayatta olanlara da Allah mutluluk, saadet e, ve selamet versin. E, herkese Allah hayırlısından versin. E, dönüş yolundayız söylediğim gibi. Ama e, Atalan'ı geçiverince e, Kocaçayır'a varırken bir e, gençlikle alakalı bir şiir okumak canım istedi. Beğeninize sunuyorum. E, İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler.
Giden Gençlik, şiirimin adı Giden Gençlik. Giden yılları bir geri, geri, getirebilsek geriye, o zaman bayramdı, yine bayram deliye. Ne elimiz kaldı, ne ellimiz kaldı, ne altmış çıktık zirveye. Ah giden gençlik, ah hiç gelir mi geriye? Neler yaşandı da unutuldu bilinmez artık. Giyinip, giyinirdik hep eski, püskü, yamalı yırtık. İstemezdik ama geldi başa ihtiyarlık. Ah giden gençlik, ah hiç gelir mi geriye? Deli dolu geçirdin o güzelim yıllarını. Hep yaz olacak gibi süsledin hayallerini. Düşünmedin hiç sert geçen kış günlerini. Ah giden gençlik, ah hiç gelir mi geriye? Başa kış gelmiş, güze yüze güz günlerinin rengi. Sararıp solmuş, kansız kalmıştır teni. Hayal edersin ama gelmez gençlik günleri. Ah giden gençlik, ah hiç gelir mi geriye? Yaşlandıkça gözün hep mezarlıktadır. Son demleri yaşamak zemheri aylarındandır. Ele avuca düşünce bahar boş hayalindedir. Ah giden gençlik, ah hiç gelir mi geriye? Gençliğinde hor bakardın ya yaşlıya. Sen de genç, geçtin oralardan, duramadın ne fayda? Sonunda geldi yol görünüyor artık mezara. Ah giden gençlik, ah hiç gelir mi geriye? Ah giden gençlik, ah hiç gelir mi geriye? Sevgili dostlar, bu şiirimi on ikinci ayın dördünde iki bin yirmi tarihinde yazmışım. Seyrettiğiniz için inşallah beğenirsiniz. Beğendiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar, hürmetler, Allah'a emanet olun.